Anam bismillah. Korkunçtu ya. Tabii ki yüklediğim için. Aha.
Hello? Hello, hello. Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Tabii hile olmasına rağmen şey hile yokmuş gibi oynayacağım. Sadece geldiklerinde basıp tutacağım.
It'll be fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. Uh, it's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Freddy Fazbear nereden başlatayım ya?
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Zaten birinci geceye geçince F N A F ikiye başlayacağım.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Baksana oğlum, yerdeki tahtanın bile hareket edebileceği bir yer lan burası.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Ha, şu an iyi. Bu yok.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Saat iki.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night. Uh, something about their servos locking up when they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too. But then there was the bite of eighty-seven. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Ne diyeyim dayı ya?
Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you and the night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Bak bak geldi.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Görüyor musunuz mu? Gölgeden gözükmüyor. Ya bir görek ya.
Um, now, That wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Orada. Orada gözüküyor. Kapıyı açsam jumpscare yapacak.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Çok kötü bir his.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask, because yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Kulaklarının gölgesi gözüküyor. Tam bir git gari ya.
But hey, first they breeze.
Görek senin o hayırlı yüzünü.
I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Gitmiyor. Git lan. Uçtu. Aç.
Conserve power.
<laughs> Gitmiyor ya.
All right, good night.
Duruyor. He, şansa gece bitecek. Birinci gece bittiğinde direkt FNAF ikiye geçeceğim. Heh, gitti bizim herif. Bak şu Chica gözüküyor, tavuklu herif. Ya şu taşın yüzünü göremeyiz. Her yer gölge mölge arkadaş. Yerdeki tahtanın bile hareket edebileceği bir yer anasını satayım. Ve evet. Çok güzel. Bak koridorda. Koridorda hep şey var ya. Freddy hiç hareket etmeyiz. Lan. Freddy'ye bak. Ben korktum bundan. Uç, uç. Evet. İkinci geceyi de bitireceğim, bırakacağım. Pardon, FNAF ikiye geçsem mi? Boş ver. Araya gene. Bu bence dokuzda biter.
Hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends become more active as the week progresses.
Hadi kapıların hepsini kapat. Nasıl olsa hile yüklediğim için. Ya hepsi açık ama sözümüzde durmak lazım.
Uh, it might be a good idea to check those cameras while I talk, just to make sure everyone's at their proper place, you know. Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come to the station very often.
Bak geçti. Geçti gözüküyor. <laughs>
I heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Bak orada gözüküyor az çok gözü. Dişleri. Ben Foxy'nin şeyini.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Allah çarpsın, bak ne gördüm.
There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Gördünüz mü Freddy'nin şeyini? Hay, hayaletini.
So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
Koridorda. Bak.
Uh, you might only have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that. Uh, also, check on the curtain in Pirate's Cove from time to time.
Şu nedense Five Nights at Freddy'sin birinci serisini daha çok seviyorum.
The character in there seems unique how he becomes more active when the cameras remain off for long periods of time.
Ben bilmiyorum. İlk oynadığım oyun, oyun olduğu için.
I guess he doesn't like being watched.
Zaten bunu eski telefonumda da oynuyordum.
I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
Sustu dayı. Alo, ne yapayım? Şşş. Freddy. Chica. Foxy. Golden Freddy gelmezse iyi. Zaten gelmezse de düşük. Altıma ederim ben o zaman. Bak koridorda. Kapatalım kapıyı. Gelmesin. Bak. Heh, bak buralarda bir yerde. Heh, bizim şey de geldi. Tavuk. Bak burada tavşan. Ay Freddy. Bak şu perdenin arkasında saklanıyor. Foxy. Aha. Mutfak da gözükmüyor. Koştu, koştu gitti. Ama az önceki Freddy hayaletini gördünüz mü? Bak burada. Chica büyük bir ihtimal burada. Bak. Ağzı yamuk duruyor. Ben en iyisi bunu kapatayım. Güvene alayım kendime. Zaten bu gece bitirince. Allah Allah. Bak burada. Bak hey. Bak bunun şeysi geldi. Tavşan şeysi. Bak hep de. Ne demek istiyor? Anam. Burada bekliyorum. Çok az kaldı hadi. Zaten direkt bitireceğim şeyi. Bekleyelim. Ve kameralarla takıldığım için Foxy gelmiyor. Böyle kamera şeyi uzun süre açtığımda gelmez o. Böyle gelmemesi için bayağı bir kamera bakacaksın. Ama kamera baktığında Freddy hareket etmez. Yani gibi kalır. Bak mesela duruyor bu ikisi derken Evet. Benden bu kadar.